Selamun aleyküm. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, ben köyüme geldim. Bakın tarihi Serendi. Yılların Serendisi. Çocukluğumun geçtiği yerler. Evet. Taflan ağacı. Dedemin, babamın babasının evi. Çocukluğumuzun geçtiği ev. Ama şu anda evde hiç kimse yok. Böylece. Ya. Tarih kokuyor buralar bakın. Çiçeğin güzelliğine bakın. Biber var. Sümbül çiçeği var. Onlar vakti geçmiş tabii ki. Bakın çiçeğin güzelliğine bakın canlar. İşte tarih. Bir de samanlık vardı bunun arka kısmında. Tabii ki samanlık yıkılmış. Böyle. Çok güzel buralar. Havası harika. Muhteşem. Şöyle buradan baktığın zaman Ordu ayağınızın altında görünebiliyor. Dikkat ederseniz son kısma doğru şöyle biraz yaklaştırayım. Bakın. Ya ne anılarımız var buralardaki. Çok güzel günlerimiz, çocukluklarımız geçti. Şu serendinin altına giriyorduk. Orada oyun oynuyorduk. Topraklardan falan e, tabak tas yapıyorduk. E, yine böyle çiçeklerden topluyorduk. Yapraklardan çocuk elbisesi yapıyorduk. Bizim oyuncağımız buydu canlar. Oyuncak yoktu tabii ki. E, böyle araba yolu falan hiç yoktu bizim çocukluğumuzda. Sonradan geldi bu yollar hep. Ee, ana yol biraz aşağıda kaldı. Ee, bizim evimiz biraz daha ileride. Baba evim sonradan yaptı onlar. Ee, tabii çocukluğumuz bu evde geçti. Her yer güzel oldu. Tabii yollar falan geçince her şey daha bir değişik oluyor. Burası da en büyük amcamın evi. Tabii ki yine burada da duran yok. Bakın orada serendi var. Burada evi var. Böyle. Buralarda böyle canlar.